Midyat'a geldiğimizde bu konağı mutlaka görün dediler. Midyat'ta gezmeye devam ediyoruz. Biz de Midyat'ın dar sokaklarını adımlaya adımlaya konağı bulduk. Karşımıza muhteşem bir yapı çıktı. Midyat aynı Mardin gibi taş evler, dar sokaklar, tarihi hanlar, otantik bir şehir. Konağı gezerken konağın üst katlarına çıktıkça Midyat manzarası sizi karşılıyor. Camiler, minareler, kilise çanları, kuleleri yan yana görmek mümkün. Bu arada videomu izlerken bir yandan da İhtiyar Gezgin kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Midyat'ta dikkatimizi çeken telkari ustalar oldu. Gümüş işçiliği çok meşhurmuş burada. Telkari sanatı da burada bayağı ileride. Bu gezdiğimiz konak daha önceleri Hristiyan bir aileye aitmiş. Sonra da devlete bağışlanmış. Bu konakta çeşitli diziler çekiliyormuş. Ben dizilerden pek anlamam. Ama Sıla dizisi en bilinenmiş. Midyat bizi mest etti. Herkese tavsiyem, bilhassa gezginlere tavsiyem. Burayı mutlaka görün derim. Burada Gelüşke Hanı, Gümüşçüler Çarşısı, daha birçok gezilecek yer var. Gerçekten muhteşem bir yer. Biz de gezmeye, tozmaya devam ediyoruz.
Sabiha سهرتي قومي واطلعي نامي، قومي اطلعي نامي، لي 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 يا صبيحة مونم ومونم ضلال لا وتكون في حضاني، لا وتكون في حضاني، لي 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 يا صبيحة مونم ومونم ضلال لا وتكون في حضاني، لا وتكون في حضاني، لي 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 يا صبيحة.
Bu Midyat aşağı yukarı Mardin'e elli altmış kilometre. Evet, muhteşem, muhteşem.
Sabiha were ba min, tu ruhu tu canê min, tu ruhu tu canê min. Le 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 yar Sabiha. Gava tu te bîra min, eşq dikeve çavê min, eşq dikeve çavê min. Le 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 yar Sabiha.
Muhteşem Midyat manzarası.
Gava tu te bîra min, eşq dikeve dilê min, eşq dikeve dilê min.
Konağın üstündeyiz şu anda.
Le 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 yar Sabiha.
Güneşin batışını seyrediyoruz Midyat'ta. Konağın üstünde. Midyat'ı gezdikten sonra bundan sonraki rotamız İdil üzerinden Şırnak, Cizre, Hakkari'ye geçeceğiz inşallah. Yıllardan beri merak ettiğim Hakkari şehrini görmeyi düşünüyoruz.
Yollardayız, gezmeye devam ediyoruz. Güzel ülkemin güzel yerlerini görmeye devam ediyoruz.
Yaş gelir gözlerinden, le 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 yar Sabiha. Bağı sor suyu gibi yaş gelir gözlerinden, yaş gelir gözlerinden, le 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 yar
Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.